Shapotou Doğa Koruma Alanı Ningxia Hui Özerk Bölgesi'nin Zhongwei kentinin batısında, Tengger Çölü'nün güneydoğu sınırında yer alıyor. Burası 1958 yılında inşa edilen Baotou kentinden Lanzhou kentine giden demiryolu hattının geçiş güzergahında. Ancak o zamanlar Shapotou bölgesinde doğa şartları son derece çetindi. Söz konusu bölgede sık sık kum fırtınaları meydana geliyor, demiryolu hattı kumlar tarafından kaplanıyor ve tren seferlerinin durmasına neden oluyordu. Çöl kumlarının kontrol altına alınarak demiryolu hattının sorunsuz işletilmesini sağlamak için adeta bir savaş başlatıldı.
在那个时候，环境
O dönemde çevre koşulları çok kötüydü, bitki örtüsü yok olmaya başlamıştı. Bir düzen içinde yapılan kontrol yöntemi oldukça yavaş ve adım adım yapılmak zorundaydı. Tüm bu süreç boyunca doğa şartları kötüleşmeye devam ediyordu. Bu durumda sadece sabitleme yöntemine başvurabilirdik. Ancak bu yöntemle en kısa zamanda bölgedeki doğal ortam kontrol altına alınarak eski durumuna getirilebilirdi.
Bahsedilen yöntem rüzgarın güçlü etkisini azaltarak kumları sabitleştirmekten oluşuyor. Shapotou'da bitki örtüsü son derece az ve bölge geniş bir düzlük araziden oluştuğu için rüzgarın da etkisiyle kum tepeleri burada hareket edebiliyor. Hareket eden kum tepeleri bölgede diğer çölleşmemiş alanları da adeta ele geçiriyor. Kumlar demiryolu hattındaki tren seferlerini engellemekle kalmıyor, bölgede kum fırtınalarına ve burası gibi ormanlık alanları da tarım arazilerine de zarar veriyor. Wang Youde, Çin'in çölü kontrol eden bir kahramanı, ulusal emekçi modelidir. Wang Youde, çölün etkisinin kontrol edilemediği eski zamanlardaki kötü hava koşullarından bahsediyor.
我们每一年沙化的这个
Eskiden bir yılda ondan fazla kum fırtınası meydana gelirdi. Gökyüzü bile bulanıktı. Görüş mesafesi 1 metreye bile ulaşmazdı. Alüvyonların çoğu Sarı Nehre akıyor ve ana nehre zarar veriyordu.
被沙埋，大部分的泥沙都进入黄河，危害母亲河。
En kısa zamanda bu zararı azaltmak ve demiryolu hattını açmak için bölgedeki kum kontrolü acilen sağlanmalıydı. Çölleşmeyle mücadele çalışmalarında Ningxia'nın zeki ve çalışkan halkı yıllardır pek çok özel ve etkili teknikler geliştirdi. Eşsiz bir rüzgar kesme ve kum kontrolü sistemini kademeli olarak oluşturdu.
那么这种治沙体系呢，它就是呢由五带一起来构成。
Bu tür kum kontrol sistemine beşi bir arada adını veriyoruz. Beşi bir arada dediğimiz bu yöntem, kum kontrolü merkez bölgesini çevreleyen 5 kademeli bir koruma sistemini ifade ediyor.
就表现为呢，就是呢由
Baolan hattının iki yakasının tren yoluna yakın olan çakıl kuşağı birinci etabı teşkil ediyor. Baolan hattının ilk yıllarında hatta çalışan trenler buharlı lokomotiflerle çekiliyordu.
Demiryolunun yakınındaki bitkilerle tren geçerken vagonların sürtünmesiyle oluşabilecek kıvılcımların yangına neden olmasını önlemek için Sarı Nehir'den alınan çakılla birinci etap kuruldu.
一种压沙防火带，这是第一代。那么第二代呢，就是呢这个沙坡头也是今 天我想影响很多地 方的治沙成功呢，就是麦草方格治沙带，就是呢通过呢扎制1 乘1米的 麦草方格来固定呢流 动的沙丘，形成沙 坡头独特的 治沙 的模式之一。
İkinci etapsa Shapotou'nun en ünlü ve birçok bölgeyi etkileyen kum kontrolünde önemli sonuçların alındığı saman kümeleri kuşağı. 1 metrekarelik hücrelerden oluşan saman kümeleri hareketli kumu sabitlemek için kullanılıyor. Bu yöntem Shapotou'ya özel kum kontrolü metotlarından biri.
那么这叫呢麦草方格治沙带。那么除此之外呢，还有 呢制草玉林啊，那么还有呢，包括呢高丽石沙墙呢形成的拦沙带，这 种 五在一体的治 沙 体系呢，那 么成为 呢现在呢最环保、最生态的一种治沙体系。
Bununla birlikte orman etabı ve kum blokları etabı da diğer kontrol metotları arasında bulunuyor. Beşi bir arada yöntemi çevreyi en iyi koruyan ve en ekolojik kum kontrol sistemidir.
Ningxia'daki rüzgarın etkisini önemli ölçüde azaltarak kum kontrolünü sağlayan beşi bir arada sisteminin başarılı olmasının sebebi saman kümelerinden elde edilen verimli sonuçlardan ileri geliyor. Dolayısıyla bu yöntem çölleşmeyle mücadelenin temelini oluşturuyor.
风一刮，它就走开了，随着
Zhongwei Ormancılık Dairesi Proje Ofisi Başkanı Tan Shimin, kum kontrolünde saman kümelerinin önemini anlatıyor.
是最早是有一个，就是我们这个沙漠里面住着
Çölde en eski yaşayanlar köylülerdi.
农民呢，他家
Köylülerin hayati gereksinimi olan samanların rüzgarla çöle savrulduktan sonra kumu engelleme özelliğinin olduğu keşfedildi.
风刮了以后呢，就来了，这么来上以后，哎，
Hatta birçok uzman ve bilim insanı konuyu araştırmak üzere buraya geldi.
科学家他就研究，
Araştırmalar sırasında dikdörtgen, kare ve yuvarlak gibi desteleme biçimleri uygulandı.
还有圆形的，还有这个菱形的，不同形状，并且呢，
İlk uygulanan saman kümelerinin büyüklüğü 1, 1,5 ve 1,8 metrekare şeklinde değişiyordu.
扎上以后，通过做实验以后，
Desteleme yöntemleri denendikçe 1 metrekarelik kare şeklinin en uygun olduğuna karar verildi. Kare şeklindeki saman kümeleri maliyeti düşük ve en etkili sonuç veren yöntem oldu.
这个扎方格的成本就是成本低，并且呢是固沙效果是最好的。
Çölleşmeyle mücadelede çok yönlü bir geçmişe sahip Ningxia, 80'li yıllara girildiğinde dışa açılmaya başladı. Shapotou'nun özel doğal manzarası ve kum kontrolünde kazanılan başarılar, Zhongwei'nin dışa açılmasını sağlayan bir pencere niteliğinde.
Ningxia'dan döndükten sonra bir daha kuma bakılmaz. Bu söz Çinli yerli turistlerin Ningxia çöllerinin güzelliğine dair bir değerlendirmesi. Shapotou'daki uçsuz bucaksız çöl altın gibi parlayan ince kumlardan oluşuyor. Ziyaretçiler buradaki kum denizinin içinde bisiklet sürebiliyor, deve sırtında kervan gezisine katılabiliyor. Ayrıca 100 metre yüksekliğindeki şarkı söyleyen tepe anlamına gelen Mingsha Tepesi'nden aşağıya doğru kum kayağı yapabiliyor.
旅游呢，在沙坡头发展已经将近30年了，
Shapotou'da turizmin gelişimi 30 yıllık bir geçmişe sahip.
发展的速度非常快，每
Bilhassa son yıllardaki gelişme hızı oldukça fazla. Her yıl burada ağırlanan ziyaretçi sayısındaki artış oranı %15'ten 20'ye yükseldi.
那么沙坡头呢，从最初呢，
Shapotou ziyarete ilk açıldığında yıllık turist sayısı 300 bine varmazken şimdi bu sayı milyonları aşıyor.
同时呢，那么沙坡头的这种游乐
Bunun yanı sıra çölde tatil açısından sağladığımız turistik ürünleri sürekli artırıyoruz. Ziyaretçilerimiz burada yalnızca eğlenmiyor, aynı zamanda çöl deneyimlerini derinleştiriyor.
游客在沙坡头呢
Turistlerin çölde geçirdikleri vakit uzadıkça kişisel harcamaları da yükseliyor.
的体验，同时呢，他们的消费呢，随着在沙坡头
Böylece bölgenin ekonomik geliri artıyor, halkı da zenginleşiyor.
越来越高，给当地的经济和当地的人民群众呢，应该说也带来了很好的回报。
Shapotou, çölleşmeyle mücadele çalışmalarından turizm faaliyetlerine kadar olan başarı öyküsünü dünyaya aktarmaya devam ediyor. Ve gelecekte de öyle görünüyor ki Shapotou'daki çalışmaları incelemek üzere dünyanın diğer çölleşmeyle mücadele eden ülkelerinden ziyaretçiler Ningxia'ya gelmeye devam edecek.